Evet. Merhaba arkadaşlar. Bugün size Fatih'in nasıl nasıl bir yer olduğunu anlatacağım. Böyle nasıl bu korona döneminde nasıl, aslında çok gereksiz bir şey.
Sokaklar ne kadar dar değil mi oğlum? Bak dönemiyoruz bir türlü.
Evet.
Bak gitmiş arabayı yol ortasına bırakmış.
<laughs> Doğru.
Mecbur o yüzden dolaşacağız şöyle şimdi bir tur atacağız.
Yani ben size zaten çok gösteremeyeceğim ama.
Evet, dedenin sokağına geldik oğlum.
Evet, burası Dedenin sokağı.
Sokaklar yerleri yenilemişler bak, görüyor musun?
Evet.
Asfaltlı taş yapmışlar yerleri bak.
Evet. Ha.
Güzel olmuş böyle.
Biraz yenilenmiş ama.
Bak yerler taş yapılmış.
Evet, yerler taşmış.
Bak dedenin binası rengi nasıl oğlum?
Oo, yenilenmiş.
Yenile boyandı ya. Evet.
E zaten yenilenmese şey olacaktı.
Güzel olmuş böyle.
Evet, böyle daha güzel. Yani bir toparlanmış en azından.
Evet baksana bu bir...
Eskiden neydi öyle? Hala bazı bu binalar boyanıyor galiba.
Evet bak şunlar yeni yapılmış, boyanmış dışı.
Aa evet, doğru.
Güzel olmuş böyle.
Seni göstereyim mi?
Hı hı, göster.
Tamam. Arkadaşlar ben tıraş oldum. Evet.
İstersen başını eğer üşümüyorsan açabilirsin.
Yok ben işim. Evet. Şu an babam galiba kızı. Evet, demir nakliyat. sıfır beş sıfır beş otuz iki iki yüz elli beş altmış üç elli dokuz. Evet, doğru. Yunan doğal gaz yönetimi. Evet. Evet. Ee,
Hele şükür be.
yani şu an hal şöyle arkadaşlar, burada hala bu, galiba bu binalar boyanıyor.
Evet, parası olan ucuza denk getiren işte yaptırmaya çalışıyor.
Evet. Evet.
Aslında Fatih güzel bir yer ama çok eski bir yer ya.
Evet, vay.
Binalar en az yetmiş seksen yıllık burada binalar.
Cidden mi?
Evet. Tamam, burada binalar çok eski.
Evet.
İşte Fatih Sultan Mehmet Han Hazretleri'nin fethettiği İstanbul buralar. Buralar aldı Fatih Sultan Mehmet.
Evet. Burası eskiden bir kaleydi böyle ama.
Kale içindeydi evet buralar.
Evet.
Filmlerde küçük olabilir ama gerçekte bak ne kadar büyük bir yer.
Filmlerde kaleler hep küçük oluyor.
E, mecburen küçük oluyor. Bu kadar büyük bir şey yapamazlar.
Hı hı. Yani çünkü
Çünkü film yaparken onların da bir bütçesi var, bir paraları var sonuçta.
evet, yani yetmiyor olabilir.
Tabii ki bu kadar büyük bir yer.
Yani tamamını yapmak zor.
Nereye? Oo. Bu kadar büyük yerler ancak genelde e, Amerikalılar yapıyor filmlerinde. Onların parası biraz fazla. Ama onlar yaptığı filmleri bütün dünya izliyor.
Evet. Yani o yüzden par yani para kaybedip pa- para kazanıyorlar.
Evet, çok para harcıyorlar ama karşılığını da alıyorlar.
Evet, para kazanıyorlar yani. Yani para harcıyorlar, geri alıyorlar. Para harcıyorlar, geri alıyorlar.
Evet.
Evet, şu an üç dakika otuz yedi, otuz sekiz, otuz dokuz gidiyor.
Evet, şimdi yavaş yavaş Fatih'ten çıkmak üzereyiz ama.
Evet, yavaş yavaş çıkıyoruz şu an. Yani ba- baksanıza ya, zaten yenilenmese buralar yıkılır zaten.
Aslında buraları binaların baştan bir elden geçirilmesi gerekiyor.
Evet, doğru. Yani böyle bence binalar böyle bir kısa süreliğine yıkılmalı böyle. Yeniden yapılmalı.
Ama işte ona da para yetmiyor oğlum. O kadar devletin çok parası yok.
Evet.
Orada da öyle bir sıkıntı var.
Hı hı. Evet, doğru.
Hadi bakalım. Evet. Fatih'in son mesafeleri.
Evet. Ama biz galiba Fatih'in şu an batısından mı çıkıyoruz, doğusundan mı?
Sonundayız oğlum.
Doğusundan mı, batısından mı?
Ee, batısından oğlum.
Batısından çıkıyoruz.
Şimdi oğlum şu sağda surlar var. Bak bak surlar surlar.
O evet evet surlar.
Bak. Surları görüyorsun.
Evet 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 surları görüyorsunuz arkadaşlar. Şu an geçiyoruz oraya. Ya lütfen beğenin gerçekten.
Evet, Fatih Sultan Mehmet'in işte İstanbul'a girdiği surlar burası.
Evet. Hı hı. Evet ama şu an geçtik oraları.
Evet, çünkü Fatih'ten çıktık artık.
O. Surları eskiden sanki burada daha çok sur var gibiydi ama.
İleriye doğru surlar devam ediyor aslında.
Ha, ama yıktılar mı?
Evet. E, tabii çoğu surlar yıkıldı oğlum.
Evet, yok zaten devlet yıktı. Ya da kendileri yıktı. Zaten öyle olması zorunluydu yani. Yani yoksa evet. Yani zaten devletin genişletecek hali yok. Neyse, görüşürüz arkadaşlar. Çok da uzatmak istemiyorum. Görüşürüz.